Değerli izleyicilerimiz, geçmişten günümüze güzellikler aktaran programımızda sizlerle birlikte Türkiye'yi karış karış gezmeye ve sektörlerimizi sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün sizlere başkentimiz Ankara'dan sesleniyoruz ve Çankaya bölgesindeyiz. Şu anda Altınay Design'dayız. Sizleri Meryem Hanım'la tanıştırmak istiyorum.
2017 yılından ben Türkiye'de geldim. Aslında ilk baştan sadece gezmek için geldim ama sonra bir arkadaşımız vardı, ayrı arkadaşımız Harun Bey. Yani işlem bahsettikten sonra ben buraya kalmaya karar verdim ve bazı işlemlere başladım. Ve kendi sektörüm üzerinde çalışmaya başladım. Ben şu sektörde İran'da da 15 senelik şu işi yapıyordum zaten ve bir şirketim var ve onun üzerinde birçok projeler yaptım, işlemler yaptım ve hepsinde de başarılıydı. Ve burada da yani gördük, yani Türkiye gördükten sonra öyle karar verdim ki o işlemleri burada devam edeyim. Ve devam etmeye başladı.
Evet.
İlk baştan ben İstanbul'da yaşıyordum. Sonra Ankara'ya geldim. Burada şirketimi kurdum ve bu işlemlere başladım. Resmi olarak, şirket olarak. Ve burada Sankon iş yani sanayiciler, iş kadınlar ve iş adamlar Konfederasyonu Sankon olarak çalışmaya başladım. Resmi olarak çalışmaya başladım. Sankon Genel Başkanı'nın yardımcısı oldum ve uluslararası işlemlere başladım. Danışman olarak onların reklam ve dekorasyon işler ve organizasyon işleri yapıyorum. Şu anda da hala yani kurduktan sonra şu işlemlere başladım. Hala devam ediyor ve orada işlemlere başladıktan sonra birçok kurumlar bizim referansımız gördükten sonra bizden işlemlere başladılar ve yabancılar ve Türkiye'deki şirketler, kurumlar bize işte bu işlemlere başladılar. Yani bütün sektörde işbirliğimiz başladı.
Ve şu ana kadar da devam ediyor ve biz aynı zamanda birçok işlemleri yürütüyoruz. Gençlik ve Spor Konfederasyonu tarafından bize yılın şirketi seçtiler ve yani seçimden sonra bizim işlemlerimiz daha hızlı
İlerlemeye başladı.
ilerlemeye başladı. Aynen öyle. Ve biz eskiden gibi güçlü devam ediyoruz işimizde ve bizim çok büyük amaçlarımız var ve inşallah 2021 yılında birçok işlemlerimiz başlıyor. Büyük elçilikle görüşmeleri yapıyoruz. 2021 başladığında bizim birçok yeni projelerimiz başlıyor. Uluslararasında ve Türkiye'deki birçok projelerimiz düşündük ve önceden görüşme yaptık. O zaman başlıyor ve daha güçlü ve daha güzel bir şekilde onu yürütmeye çalışıyoruz.
Daha güzel bir şekilde. Ulusal ve uluslararası birçok projeden bahsettiniz. Peki bu projelerimizin içerikleri nedir?
Birçok otel projelerinde, mesela dekorasyon projelerinde Marmaris'teki oteller var. Orada birçok anlaşma yaptık ve 2021 yılından başladıktan sonra o işlemlere başlıyoruz. Birçok organizasyon işler var ki ben sankın üzerinde yapıyorum ve yapmayı düşünüyoruz, başlıyoruz inşallah. Arap ülkelerde ve birçok büyük elçiliklerde onların organizasyon işlerde, dekorasyon ve reklam işlemleri başlamaya çalışıyoruz. Onun ayrıca turizm işlemleri, yabancılar ve Türkiye'deki gelenler insanları, turistleri, onları birçok işlemleri sağlayacağız ve onlara yardımcı olacağız şu konuda. Ve dediğim konularda ilgili her türlü işlem, yani birçok proje başladık ve başlıyoruz ve 2021 yıl bize çok yoğun olacak <laughs> inşallah.
İnşallah.
Öyle de düşünüyoruz ve dediğim gibi tam eskiden gibi güçlü ve
Daima ileriye dönük.
aynen öyle.
Evet.
<laughs>
Organizasyon işlerimizi anlatmakla başlayalım isterseniz. Organizasyon işleriniz nasıl gerçekleşiyor? Organizasyon namına neler yapıyorsunuz?
Organizasyon işlemleri böyle yapıyoruz ki bütün firmalar, büyük
Şirketler.
şirketler, kurumlar ve bütün ticari yerlerde biz anlaşma yapıyoruz. Onları mesela konferansları, özel günler ve birçok Yani belli bir günler var. Onları organize yapıyoruz. Neler yapmamız gerekiyor? Onları her şeyi ayarlıyoruz. Onlar misafirler geliyor. Mesela onları konaklaması, bilmem otel ayarlaması, arabaları, her şeyi, ikramları, her şeyi biz ayarlıyoruz. Ve güzel bir şekilde her şeyi yürütüyoruz ki onların o gün en güzel gün olsun ve her şeyi biz organize yapıyoruz de öyle yürütüyoruz ve onları kafasını hiç takmıyorlar. <laughs> Biz de her şeyi düşünüyoruz ve güzelce yürütüyoruz.
Sizinle bir organizasyonumuz olduğunda iletişime geçiyoruz ve hiçbir şeyi kafamıza takmadan her şeyi size bırakıyoruz. Siz tüm detaylarla en ince ayrıntısına kadar kendiniz ilgileniyorsunuz.
Tabii.
Organizasyonun dışında dekorasyon da yapıyorsunuz. Bizler bunu biliyoruz. Peki dekorasyonda hangi alanlarda çalışıyorsunuz?
Her türlü yani iç ve dış de mimarlık, dekorasyon işlemleri her türlü biz yapıyoruz. Yani Türkiye'de ne diyorlar? Anahtar teslim.
Evet.
Biz tasarımdan başlıyoruz ve inşaat alanında her türlü şeyleri biz sağlıyoruz ve kimseye isteyenler varsa biz onları tasarım yaptıktan sonra inşaat ilgili her şeyi de ayarlıyoruz. Ustalarımız güzelce onlar işlemleri yapıyorlar ve sonuna kadar onlar yanındayız ve işe bittikten sonra onları anahtar teslim ediyoruz. İç mimarlık alanında biz ilk baştan mühendislerimiz ve iç mimarlarımız üzerinde tasarımları başlıyoruz. Bir sonun aldıktan sonra müşterimize takdim sunuyoruz. Ondan sonra müşteri takdik yani teyit ettikten sonra biz işlemlere başlıyoruz. Müşterilerimiz çizimleri ve renkleri teyit ettikten sonra biz anlaşma yaptık firmaları ürünleri aldıktan sonra üretim şeyleri, işlemleri biz kendimiz yapıyoruz ve üretmedik işlemleri de markaları üretemediğimiz ürünleri de seçtiğimiz markalarda yürütüyoruz ve işlemleri yapıyoruz. Mutfaktan yani mutfak dolabı, kapı, fayans, mermer, parke, duvar kağıdı her türlü şeyleri seçtikten sonra biz üretimleri yapıyoruz ve işlemleri böyle devam ediyor. Da sonuna kadar müşteri yanımızda olacak. Onun
Zevkine göre.
zevkine göre biz o işlemlere devam ediyoruz ve sonuç onun istediğini güzel bir şekilde Karşılıyoruz.
Dekorasyon ve organizasyona dair yaptığınız işlemlerden bahsettik. Peki turizm sektöründen faaliyet gösterdiğimizden de bahsetmiştik. Turizm sektörüne dair hangi hizmetleri verebiliyorsunuz?
Türkiye gelenler turistlere biz yani birisi mesela burada kalmak istiyor, birisi gezmek istiyor, birisi burada ev almak istiyor, birisi burasıki önemli yerlere bakmak istiyor, gezmek istiyor. Mesela otel ayarlaması istiyor, araba kiralama istiyor, burada okula gitmek istiyor. Her türlü turizm ilgili danışmanlığı biz yapıyoruz ve onlara her türlü destek sağlarız.
Turizm sektöründe de faaliyetlerinizi gerçekleştirip turistlerimize her konuda danışmanlık hizmeti veriyorsunuz. Turizm dışında reklam sektöründe de çalışmalarınız var. İsterseniz biraz da reklam sektöründeki faaliyetlerinizden bahsedelim.
Tabii ki. Reklam konusunda da bütün firmalar, şirketler, ticari alanlar, biz onları her türlü sıfırdan başla marka yapıyoruz. Onların tasarımı, logo tasarım başlayarken bütün tasarımlar, katalog, broşür, site, yani internet sitesi, sosyal medya yöneticisi ve her türlü reklam ilgili şeyleri biz sağlıyoruz ve onlara her türlü destek veriyoruz. Ve marka olduğuna kadar onların yanındayız ve onların ticari başarılı olduğuna kadar onlara destek sağlarız ve yardımcı olacağız. Ve hiçbir türlü onlar kendinize yalnız hissetmiyorlar.
Her konuda reklam aşamasında da destek oluyorsunuz ve markalaşma sürecinin tamamında şirketlerimizin, firmalarımızın yanında yer alıyorsunuz. Sizden destek almak isteyen izleyicilerimiz daha rahat ulaşabilmeleri için bir sosyal medya hesabımız var mı? Web sitemizden de bahsetmiştik. İsterseniz kullanıcı isimlerimizi paylaşalım.
Altınay.design bizim Instagram sayfamız var. Zaten biliyorsunuz bizim bu işlemler, yani en kullanan sosyal medya şu anda Instagram'daydı. Biz de onu seçtik ve onun üzerinde bütün reklamlarımızı veriyoruz. Bazı işlemlerimizi orada paylaşıyoruz ve orada rahatça bize ulaşabilirler. Ayrıca bizim şirketimiz biliyorsunuz Ankara'da Çankaya bölgesinde Uğur Mumcu Caddesi üzerinde 35 numara <laughs> bize ulaşabilirler gibi biz bu hizmetleri en kaliteli, en uygun fiyatla ve müşteri memnuniyetli olarak veriyoruz. Ve Türkiye'de nereye istersiniz, hatta yurt dışında da eğer olacaksınız, bizden her türlü destek sağlayabilirsiniz ve bize gelebilirsiniz. Biz her zaman size bekleriz.